Evet. Merhabalar. Kastamonu Ilgaz Dağı'nda Atasoy'un yeri olarak faaliyette bulunan restorantın sobası gelmiştir. İçeride yanıyor şu anda. Gayet güzel. Evet, kafanızda burası restorantımız. İçerisi ahşap yapılmış ve çok güzel izolasyonu yapılmış. Dolayısıyla sobanın yanması da faaliyeti de çok iyi.
Güzel yani. Bu çatı gülben olmamız lazım. Çatı çatı yanıyor. Gülben. Çatı çatı yanıyor ya. Aynen. Türkiye baksana.
Evet. İşletmecimiz Sayın Bey, hayırlı olsun. Görüşlerinizi alalım. Uzun zaman oldu.
Vallahi Ali abi sana güvendik. Güvenlerimizi de boşuna çıkarmadın. Boşa çıkarmadın. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Bizi ısıttın yani.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.